Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben İclal. Bugün gidiyoruz. Şimdi şöyle ufak bir ev turu. Bugün yirmi bir Ağustos, aynı zamanda ablamın doğum günü. Gelen çatışmaya bakar mısınız? Hiç olmadı. Sesim çok kötü çünkü çok hastayım. Gerçekten hani böyle ateş, ateş, ateş. Daha yeni kendime geldim arkadaşlar. Bol su içmem gerekiyor. Suyumu içiyorum. Şimdi taşımacılar geliyor. Saat on iki. Normalde sekiz buçuktaydı. Bir sıkıntı oldu. O yüzden on iki. Ortalık karışık olabilir. Çok fazla bir şey çekemeyebilirim. Öncelikle şimdiden özür diliyorum. Ama elimden geleni yapacağım. Karışık bile olsa çekmeye çalışacağım. Söz veriyorum. İşte gidiyorum. Gerçekten üzgündü gözler. İlk soframız kuruldu. Yerleştik. Hala benim bazam gelmedi. Evet, odamın son hali. Hoş geldiniz. <laughs> Yumurtalarımızı dizerken biraz konuşalım. Geldik işte, yerleştik. Kısa kısa bir şeyler çektim. Biraz utandım. O yüzden çok da çekmedim. Şimdi benim e, dolabım yok. Ben kolilerden giyineceğim birkaç gün. Sonra dolabım gelecek. Daha seçemedim ama muhtemelen Bir tane yer var. Bizim abimiz. Oradan alacağız. Abimiz dediğim tanımıyoruz. Yani bir akrabalık yok. Sadece seviyoruz. Orada çok beğendik. Ben bir tane başka kulplu beğendim. Ablam başka kulplu beğendi. Bir karmaşa içerisindeyim şu anda. Karar vereceğim. Başka bir mobilyacıya şu an gitmek istemiyorum. Çünkü hem zaman yok hem tatile gideceğiz. Tatil alındı. Yani bugün ilk gecemiz. İnternet yok, televizyon yok. Şeyi koparmışlar, kablo. Yeni bir kablo gelecekmiş. Televizyon için uydu yani. O yüzden televizyonumuz da yok. Allah kahretsin. Tamam, geldim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar, yeni evimin e, sabahından hepinize günaydın. Gece saat bir buçuk gibi uyudum. Bu şekilde yatağım ve odam gördüğünüz gibi çadır gibi oldu. Ee, sesim çok kötü çünkü daha da kötü uyandım ama neyse. Şimdi çoğu yeri toparlamış annem sağ olsun ben uyurken. Ben de şimdi kalktım, yardım edeceğim. Önce kahvaltı yapmam lazım. Gece güzeldi yani. Biraz zor uyudum çünkü çok karanlıktı. Ve zaten tuvalete gidene kadar bir sene geçiyor. <laughs> Evet, şu anda kendime yumurta yapacağım. Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Neden bilmiyorum. Bu nereden çıktı? İlk akşamımız çok eğlenceliydi. Yengemler bizi yalnız bırakmadı, dayım falan. <clears throat> Çok eğlendik. Şimdi şu an evin tek eksiği toparlanması. Benim gardırobum, komodinim, aynam ve masam. Çalışma masam. Böyle cam bir şey istiyorum ama uygun bir şey bulursam dolabımla. Çünkü dolabım krem olacak galiba. Pek emin değilim. Daha karar <laughs> veremedik. Bir de arıtma gelecek. Önceki evde vardı. O da bugün yarın hallolur. Bir de sesim düzelse çok iyi olur. Arkadaşlar. Bir yandan alışveriş için bir şeyler bakıyorum. Bir yandan ablamın doğum günü için bir şeyler bakıyorum ama bulabilecek miyim hiç bilmiyorum. Hanımefendi kuyumcular, mangolar, zaralarda dolaştığı için benim de ona uygun bir şey almam lazım. Çok hastayım arkadaşlar. Çok. Hiçbiriniz bir çorba yapmadınız bana. Şey yok mu ya? Çörek. Şimdi düz, esprisi olmayan bir omlet yapıyoruz. Ekmek de çok az ama alacak mıyım? Tabii ki hayır. Çünkü çok üşeniyorum şu an. Bu şekilde. Arkadaşlar anaokul görüntülerimi izleyecektim ama şarjı bitti. Şarjı da nerede bilmiyorum. Bütün kolilere baktım, yarısı. Ee, Yarısı şey zaten mutfak eşyaları asla bulamıyorum. Bak mesela bu neymiş? Kitap. Ama nerede yani? Ben onu başka bir kolye koydum. Bunu açıyorum mesela, bu mutfak. Hani iki oda nasıl mutfak olabilir? Toplanacak bir yer de yok ama bakacağız. Şu an tripoda o kadar ihtiyacım var ki ama tripod kırıldı yolda. Bantlamayı deneyeceğim. İnşallah olur. O kadar üzüldüm ki ilk tripodum yani. Benim bir iş yapmam bu yönden çok zor. Çünkü kameram olmayınca ben bir şey yapamıyorum. Şimdi bunu böyle çıkarıyoruz. Bakalım sıkıntısı neymiş? An- anlıyorum herhalde. Şimdi böyle kırılmış. Değil mi? Yani bunu anlamamız bir üç saat sürecek. Benim anlamam. Hiçbir şey çekmiyorum evet, çünkü bir şey oldu. Dediğim gibi tripodum kırıldı. Onu yapmaya çalıştım ama olmadı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş aşağı geldi ama hızlı çekimde izlediğiniz için çok da yavaş gelmedi. Terlikleri diziyorum bunun içinde. Ayakkabılar götürüyorum. Bu kadar arkadaşlar. Ben size ne anlatayım başka? Şu anda eski eve geldim. Hemen tanıdınız bence. Bakın arkadaşlar. Boyaları getirdik. Boyanacak. Gitmeden önce. Ay be. Garip duygular içerisindeyim. Bu var, bunlar gidecek. Alınacak. Canım odam. Merhaba Uras.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
Minecraft oynuyorsun. Saçım başım dağınık.
Tabii ki de Minecraft oynuyoruz.
Günaydın. Uras benim yeni evime ziyarete geldi.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Güzel.
Be.
Patates var mı patates kahvaltıda?
Dur, beğendin mi? Gerçekten mi? Sence arkadaşlar da beğenir mi?
Beğenir beğenir.
Uras bize merhaba.
Ya da abone olsunlar ya da ya like atsınlar ya da yorumlara yazsınlar.
Arkadaşlar odamı değiştirdim, haberiniz yoktur belki ve ve bu buralar hep gidecek. Öncesi sonrası yaparız. Bu yatağım da gidiyor. Arkadaşlar ablam böyle bir şey almış. Hurç. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Böyle. Bunlara şimdi eşyalarımızı dolduracağız. Odamın son hali. Bugün yatak odam gelecek. Gelin odası bir. Ne hissediyorsun abla?
Çok heyecanlıyım.
Çok. Bize nasılsın? Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar mobilyalarım geliyor. Bunun içinde. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Bara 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 ra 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 ra. Kelebek, kelebek, kelebek. Kelebek, kelebek, kelebek. Arkadaşlar odam geldi ama o kadar güzel <laughs> oldu ki yani size de şu an gösteremiyorum. Çünkü apayrı bir video yapacağım. Çünkü hayallerimdeki oda çok fazla çünkü dedim. Birkaç eksiği var odanın. Eksik haliyle göstermek istemiyorum. Pazartesi günü yatağım gelecek. Sadece şu an bazam var ve başlığım var. Ama inanılmaz güzel oldu. Eski halimden eser kalmadı. Eski odama e, YouTube hesabımdan bakabilirsiniz. Yani inanılmaz bir değişim geçirdim şu anda. <laughs> Bu arada internetimiz de bağlandı çok şükür. Editlerimi yapmakta zorluk çekiyordum. Zaten şurada birkaç gün sonra tatile gidiyoruz. iki üç gün sonra. Onun valizi yapılacak, yolculuk çekilecek, o editlenecek. Çok işimiz var, çok. Taşınma videosu da şimdilik bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Çok öpüyorum. Bay bay.